Vücutta özel, özellikle spermatogenez dediğimiz sperm üretiminin oluşumunda ve yumurtanın oluşması ve gelişmesinde, embriyonun gelişmesinde çok etkili bazı e, genetik mekanizmalar var. Prote, genet, yani o genlere bağlı çalışan hı hı. protein mekanizma var. A M P K sistemi dediğimiz bir sistem var. Sirtuin genlerine bağlı sirtuin prote, e, sistemleri var. Hı hı. Bu sistemler, vücudun içerisinde var olan bu sistemler spermatogenez, sperm üretiminde çok önemli bir yeri var. Bu sistemler sağlıklı olmazsa spermin sağlıklı gelişmesi, hormon dengesinin sağlıklı olması, sperm üretilmesi, yumurtanın kendini koruması ve gelişmesi çok sağlıklı olmuyor. Evet, bir zarar var. Bu zarara karşı hücrelerin kendini koruma saydığımız mekanizmalar ve bunun dışında mekanizmalar var. Bitkiler, yapılan birçok araştırmada sekonder metabolit dediğimiz içindeki etken maddeleriyle vücudun iyileştirici mekanizmalarını devreye sokuyorlar. Yani anti-aging kavramı sadece cilt için bayanlar bilir.
Doğru.
Ama cilt için değil, bütün vücut hücreleri için önemli. Yani hücrenin kendisini korunması, hücrenin kendisini yenilemesi, hücrenin kök hücreler vasıtasıyla rejenerasyon, yeniden oluşması. Hı hı. Bu azospermide ve oligospermide sperm kök hücrelerinin harekete geçmesiyle ilgili bir konudur. Bu hücreleri harekete geçirirseniz spermatogenez dediğimiz sperm üretimini ortaya koyarsınız. Aynı şekilde yumurta, yani oogenez dediğimiz yumurta hücrelerinin korunması, kendisini yenilemesi ve rejenerasyonu kök hücreleri vasıtasıyla yenilemesi çok önemli bir mekanizma. Biz yapılan birçok bilimsel araştırmada tıbbi bitkilerin bu etkiler ve bunun gibi birçok etkiler ile kısırlıkta önleyici, tedavi edici etkilerinin e, özellikle kısırlık tedavisinde tamamlayıcı bir unsur olarak çok önemli olduğunu görüyoruz. Pek çok insan tabii ki pek bazen e, mevcut e, birçok tedaviye belki de gittiği halde neticesiz olarak kapıdan döndüğü halde kimi zaman da e, diğer tedavilerle bütünleşik olarak fitoterapiden istifade edebiliyor.
Benim ünlü de olan böyle bir arkadaşım çok tüp bebek denedi. En sonuncuyu fitoterapi eşliğinde tüp bebek yaptı ve şu an ikizleri var, evet.
Heh, yani tamamlayıcı etkiler e, çok çok önemli. Tabii ki insanlar hastalıkların etmenlerine göre birçok mevcut tıbbi tedavi yöntemlerini, ilaçtır, cerrahi yöntemdir vesaire faydalanacaklar.